Şimdi arkadaşlar bu eseri ben aslında bütün herkesin talebine karşılık olarak tek çatı altına toplamak istedim. Yani herkesin aslında sözlü mülakat aşamasından verimli bir pay elde edebilmek için elimden gelenin en iyisini yaparak en iyi şekilde eseri ortaya koymaya gayret göstermiş olduk arkadaşlarım. Buradaki sözlü mülakat aşaması herkes için geçerlidir. Aslında sözlü mülakat çalışması dışında yani günlük hayatınızda bile işinize yarayacak önemli birkaç konuya da yine değinmiş oldum. İnşallah atandığınız takdirde raflarınızın yine köşesinde bulundurmuş olabileceksiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde yine sizler hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlarım. Evet, içindekiler kısmında yani ön söz kısmında aslında her şeyi özetlemiş durumdayım. Ne yapacağınıza dair bütün bilgileri hepsini adım adım anlattım. Buradaki aslında yönergeleri takip ederek sizler sözlü mülakat çalışmanızı en iyi şekilde ortaya koymuş olacaksınız. Tabii sözlü mülakat aşamasının tanıtımından tutun, hak kazanmak, mülakat sürecinin detayları, puanlama sistemi, hazırlık aşaması, kıyafet seçimine dahil, dış görünüşün öneminizden veya bunların haricinde sınava bir gün kala ne yapılması gerekiyor? Sınav gününde veya sınav binasında, mülakat başlangıcında, komisyon karşısında ilk yapılması gerekenlerle ilgili bütün kısımları aslında yine bizler anlatmış olduk. Başarılı olana kadarki süreci açıklayıcı ve çok fazla boğmadan aslında bütün başlıkları bu şekilde net bir ifadeyle ayrımını yaparak sizlerin karşısına çıkarmış olduk. Sanki roman veya hikaye veya sanki K P S S çalışır gibi değil de gerçekten sözlü mülakata çalışır gibi işin hakkını vermeye çalışmış olduk. Burada bütün detaylara ayrı ayrı ulaşım sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Demiş olduğum gibi mülakatın puanlama sistemi gibi bu tarz başlıkları net belirgin bir şekilde sizlerin karşısına çıkarmış olduk. Sizler mülakat puanlama sisteminde mesleki bilgi ve tecrübelerinize dair bütün bilgileri de nasıl elde edeceğinize dair bilgileri de veya iletişim becerilerinizin güçlendirilmesi için yapılması gereken tüm kısımları aslında dediğim gibi çok fazla boğmadan, yazıya boğmadan e, güzel bir anlatımla beraber yine sizlerin karşısına çıkarmış olduk. İşinize yarayacak bütün bilgileri ele almış olduk arkadaşlarım. Komisyon karşısında ilk yapılması gerekenler Adalet Bakanlığı alımları için Türk Silahlı Kuvvetleri'nde polis, subay, astsubay, uzman bekçi veya diğer bakanlıkların ve kurum alımları veya özel şirket alımlarında kime nasıl cevap vermemiz gerekiyor? İlk karşılaştığımız takdirde nasıl hareket etmemiz gerekiyor ile ilgili kısımları adım adım ve ayrı ayrı anlatmış olduk arkadaşlarım. Sizler bu eserden hepsine yine ulaşım sağlamış olacaksınız. Bütün hepsi için selamlama yöntemi, giriş çıkışlar, oturuş kalkışla ilgili bütün kısımları yine aslında detaylıca ele almış olduk. Bunların hepsi çok önemli kısımlardır. Özellikle bu kısım çok önemlidir arkadaşlarım. Komisyon karşısında yapılması gereken bütün önemli kısımları ayrıntılı bir şekilde eserimizde ele almış olduk. Hatta ne diyeceğinize dair bilgileri de Bunları yine belirgin bir şekilde sizlerin karşısına çıkarmış olduk sevgili arkadaşlarım. Umarım da işinize yarayacaktır. Tabii diğer bir önemli kısım da kendini tanıtma süreci. Kendini tanıtma sürecinizde söylemeniz gerekenlerle ilgili kısımları ve örnek şablonu ve sizin de yapmanızı istediğim kitabın üzerine yazacağınız bir çalışma metnini oluşturmuş olacaksınız. Yani gerçekten sözlü mülakat aşamasının tam hakkını vererek bir çalışma sergileyebileceğiniz bir eser ortaya koymuş olduk arkadaşlarım. Mesleki bilgi dışında birçok kişinin aslında mülakat esnasında en çok çıkan soruları, soru şablonlarına dikkat ederek aslında hepsini hazırlamış olduk ve elimizden geldiğince en çok çıkan soru şablonlarını, cevaplarını ve önerilerini sunarak, alternatif cevaplarını sizlerin karşısına çıkararak sizlere aslında yine yol göstermeye gayret göstermiş olduk arkadaşlarım. Sadece hani soruyu söyleyip geçmedik. Soru geldiği takdirde alternatif olarak sizler ne cevap vermeniz gerekiyor ile ilgili kısmı da aslında yine eserimizde ele almış olduk. Ve bunun haricinde yine aslında en çok çıkan mülakat soruları içerisinde İnkılap tarihi, coğrafya, anayasa soruları gibi birçok önemli kısımlarda hem soruları hem cevapları ve nasıl cevap vermeniz gerektiği ile ilgili kısımların hepsini aslında ayrıntılı bir şekilde ele alarak sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstermiş olduk sevgili arkadaşlarım. Umarım da her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedefinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlarım. Bu kitabımızı WhatsApp sipariş hattından siparişinizi oluşturarak bu kitabı elde edebilirsiniz. Ücretsiz kargo ile beraber kısa süreliğine ilk basıma özel bu kampanyalı fiyatı sizlerin karşısına çıkarmış olduk. yüz on sekiz T L'ye bu eseri elde edebileceksiniz. Dediğim gibi bütün ayrıntıları da yine oradan edinebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomuzda inşallah yine sözlü mülakat çalışmalarıyla beraber gayret göstermiş olacağız. Sözlü mülakat aşaması çok çok önemlidir. Herkesin aslında birçok yerden geçip takıldığı noktalardan bir tanesi olduğunda belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.